Gençler, videoya geçmeden önce ben söyleyeyim. Bu videoda kulaklığın şeylerini kulağıma takmışım. Fakat bağlama şeyini bu takmayı unutmuşum. O yüzden bu video kulaklıksız. Umarım böyle beğenirsiniz. Hadi videoya geçin siz.
Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle gaz boş oynuyoruz işte. O bir tane oyun oynuyoruz işte. Tamam, şimdi şu an bu oyunun amacı benzinci olmak. Ve 6. yeri seçtim. Orası açıkmış ve gördüğünüz gibi bu benim mekanım. Ben bunu eskiden, çok eskiden oynamıştım. Ama bak araba geldi mesela. Hello diyor. Sana da ne kendi kendine. 3 dolar verdi gördüğünüz gibi. 493, 496 gidiyor. Öyle işte. Şu an bizim para biriktirip bir şeyler almamız gerekiyor. Onu şuradan bakacağız. 500 ne kadar çok geçti lan öyle. Manage. Tamam, benzin. Aa, benzin bitiyor. Burada bitmesi de varmış. Hydro alalım bundan. Kaç tane alalım? 2. Yerimiz yokmuş, tamam. Bir tane araba geldi. Ha, tamam, buldum. Bizim asıl yerimizi buldum. Gas pump var burada. Bir tane alamıyor muyuz? 1,5 para lazımmış. Hayır, Robux vermem boş boşuna. Ne diyorsun? I'm not contact. Ana ben mi yapıyorum lan? Burada oyun sesi kapattım çünkü size çok fazla geliyor. Size çok fazla geliyorsa rahat. Aa tamam gel buraya gel. Tamam sayısı ayağını getireyim, gitme. Gitti lan. Bizim koymamız gerekiyormuş lan. Otomatik sanıyordum bunu. Ben de bekleyeyim burada o zaman. Aa, gitti elimden. Taktım. Tamam, geri kalanı sen halledirsin herhalde. Selfie. Hadi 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 hadi. Ne kadar benzin aldı bu? Yanlış yere girip duruyorum ha. Manage diyeceğiz, tamam. Oha, %100 benzin var şu an lan bizde. Aa, benzin satabiliyoruz. Hadi satalım. Neyse boşver, satmayalım lan. Neyi satıyoruz? Oğlum tüm benzini kendi çek. Bir dahaki sefer görüşürüz diyor. Tamam hadi. La götürme beni. Bir dahaki sefer görüşürüz diyor. Beni götürüyor. Nasıl mantık lan bu? Bu arada böyle shift'e basar herkese koşabiliyormuşuz. Uuu, hadi araba çarpsın biraz. Gel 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 gel. Bak gel gel bak, en iyi benzin yeri burada. Hop tuttum benzini. Hop oraya koyduk. Koyduk mu koyduk, tamam. Hello. Lan benzini yeni koydum. Yeni mi hello diyorsun? Neyse hadi burada Atari oynayalım. Oba kafa attım buraya. Hadi araba çarpacak mı? Doldurmadım artık. Evet, para veriyorlarmış lan. Ana para verdiklerini görüyorum lan. Ben sandım ben çok merhametliyim de insanlara böylece benzin veriyorum. Bu ne lan, makine mi bu? Petrol mü çıkarıyoruz buradan lan? Bu ne? Bu ne lan? Yukarıda çok terbiyesiz bir şey yazıyor bak. Ayıp ayıp. Ve bir dakika. Daha değil mi? Hemen süreyi nasıl geçti? Oğlum bu ne lan? Hep tırlar geliyor. Neyse gel bakayım. Ya çok merak ediyorum da senin arkanda ne var? Orada benzin yok mu? Neyse tak boşa para verin en azından. Oyunda her 1-2 dakikada bir saat geçiyor. Şu 1500 yapalım da yeni bir şey alalım ya. Bakalım ona bir daha. Ha, bundan mı alacaktık? Aynen. Ya vereyim. Şaka yaptım. Niye vereyim ki? Para kasıyoruz zaten. Ben Robux'la bir şeyler alsam oyun eğlencesi kalmaz bence. Yani cimrimden değil ya. Tabii ki de cimrimden değil de o ne lan? Ben Süpermen oldum herhalde. Uçuşa bak. Uhu. Ben geliyorum. Uuu. Uçuyoruz. Oba. Aşırı Evde denemeyin kesinlikle. Bu çok tehlikeli çünkü bak. Oba çok tehlikeli. Çok tehlikeli araba geliyor. Bu nasıl bir araba lan? Evet, lan gel buraya. Taktım. Hay. Sana da hay. Dolar 1500 versene bana ya. Ya 1500 ver al götür bunu. Şaka yaptım. Bunu götürsen zaten oyun amacı kalmaz. Ova. Orada Minecraft. Bir dahaki zaman görüşü. Nereye gittin lan sen? Aa geldi geldi. Motorcu kardeş selamünaleyküm. Nereye takıyorum? Götürüyorum. Nereye takıyorum ya? Lan nereye takacağız? Egzozuna mı? Nereye takıyoruz lan? Ben götüreyim. Ha taktık. Nereye? Ha tamam tam doğru önüne. Ben bağlanmadım ne lan keltoş. Hop geliyor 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 hop. Gel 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 hoba. Sen ne yapıyorsun lan hoba? Ya başlarım ya. Ben cimri miyim ya? Al şunu. Al 8 Robux'ta. Ne var 8 Robux'ta? Aldım tamam. Bu arada grupta da Robux var. Yani o kadar az Robux'um var. Bir de Robux çekişleri yapıyorsun falan demeyin. Grupta Robux var. Gruptaki Robux'ta çekiş yapıyorum size zaten. Lan öldüm lan lan lan. Oğlum beni de demiyor kaldırayım ya. Sen ne yaptın? El hareketi mi çektin lan orada? Benim çektiğim gibi. Gel lan buraya. Bak bu da ışınlanacak. Işınlanma dur. Aa bu ışınlanmadı lan. Helal olsun. Bunun teknolojisi ilerlemiyor. Lan biz almadık mı? Ben bir şey almadım. Heh tamam aldık. Heh buraya koyalım. 1300 daha var. Birazdan bir tane daha alalım. Gel bakayım tamam. Ya biz bunları eşya alalım bir şey alalım. Bu ne ya? Ben mi uğraşacağım bunlara? Gel gel gel. Oba. Ben niye bu arabalarla uğraşıyoruz? Gel gel gel. Bak burada daha iyi benzin var. Buraya gel. Bak burada benzinle petrol koyuyoruz araçlarınıza. Gel gel gel. Al sen kesin buraya geldin değil mi? Ha, aferin. Biriniz daha gelin bak bir tane daha koydum. Goodbye. Hadi seninle görüşürüz. Nereye geliyorsun? Buraya gel. Ya bunu bağlasana ne olur? Gel sana bağlayayım bunu. Bağladım tamam. Dur orada tamam mı şimdi? Bekle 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 bekle. Koşuyorum. Flash oldum sayenizde. Ha bunu şuraya takıyorduk değil mi? Taktım. Takamadım lan. Gel. Taktım tamamdır. Bu arada daha çok bu oyunlar istiyorsanız bu yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınız benim için bayağı önemli. Çek derseniz çekerim, çekme derseniz çekmem. Hatta çok fazla tepki gelirse videoyu bile kaldırabilirim yani sizin için. Hadi gel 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 gel. 1500 olmamış, hadi 1500. 1500. Burada kredi kartıyla mı ödeme yapıyorlar lan, bu ne böyle? Ha 1500 oldu tamam. Hemen bir gaz pompası alalım bir tane daha. Bunu da buraya tamamdır. Şu an çok güzel, çok iyi ilerliyoruz. Gel takayım hemen bunu. Taktım. Gel sana takalım. Seninki, sen takılıymışsın zaten. Sana buraya geleceğim. Evet buraya geldim tamam. Bak ben flash'ım da sen. Ha, sandım oraya gidiyorsun ya. Bu neymiş lan? Spawn car. Aa araba alıp sürebiliyoruz. Paramız golf kartı yetiyor ama almayalım. Ne oluyor lan? Ha tamamdır. Bunu takılmış. Hello. Gel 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 taktım abi taktım gitme. Sana bakayım sen takılı mısın? Aa takmamışsın sen de ya. Sen takıl. Sen takılsın zaten. Kaç saatten beri takılsın oğlum sen? Ne diyor? He tamam anlamadım. Jetpack var burada alalım mı? Almayalım. Ya biraz da biz gezelim diyeceğim de o zaman kim bakacak lan müşterilere?
Ya boşver. Eğer çok severseniz, devamını isterseniz ikinci bölümde de araba süreriz bu sefer. Nereye gidiyorsun? Ne dedi lan o? Oba. İşi tutmamız lazım. Ben bağlamayı unutuyorum. Seni bağlamışız. Gel bir daha bağlayayım. Gitti tamam. Gel. Gel vatandaş gel. Ya illa bunu mu istiyorsun? Tamam bırak bunu. Ben sıkıştım. Bir bana yardım edin. Git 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 git. Lan oha bu ne? Ya tamam oğlum bir durun ya. Benim kaç tane elim var lan? Takıl sen de koş koş koş. Lan nereye gidiyorsun? Gel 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 tamam getiriyorum getiriyorum gitme. Gitme lan gitme. Lan peşine koşuyorum gitme. Ya gitti karşıdaki benzinciye ya. Olmaz böyle şey ya. Yazıktır günahtır. Thank you. Eyvallah. Gel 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 hemen taktım sana da buyur. Bu arada bu oyunu daha önce çeken bir Türk görmedim. Yoksa eğer bu videoyu daha önce çeken bir Türk yoksa bu video şerefine Robux çekiliş yapacağım. Takalım bakalım, tak bakalım. Ha, takmışız tamam mı? Lan sen takmış mıyız? Gel takayım bir daha. Taktık herhalde. Sana taktın mı lan? Kim geliyor? Kimse gelmiyor şu anlık. Bekliyorum kim gelecek bana? Gideyim dur reklam yapayım şurada. Buraya gelen Robux veriyorum, herkes gelsin. Oba tır çarptı da. Lan lan lan. Lan müşteri geliyor kaç. Oha. Lamborghini geldi. Şaka yaptım lan. Lamborghini ne alakası var bunun şimdi? Tamam koş. Sana verdik mi benzin? Ne oluyor? Unuttum her şeyi ya. Hafıza iğrenç. Balık hafızalıyım ben. Buraya taktık tamamdır. Siz dolun bakalım. Ya sen bağlanmamış mısın? Gel. Bağlayayım seni daha. Tamam şu an 3 kişi 3 de dolu. 1500 olacak birazdan tamam. Ya birazdan para alsak ne yapsak ya? Karar da veremiyorum ki. Mesela şunu bir tane daha bunu gaz pump'tan alalım. Ondan sonra şundan alırız. 2.70K olandan. Biri geliyor herhalde. Aynen biri geliyor. Ya seni bağlayalım buradan. Ha, seni şu taraftan herhalde. Ya bağlıymışsın zaten oğlum ya. Niye söylemiyorsun? Takıldın mı takıldın tamam. Ya kime şekil yapıyorsun oğlum? Kel. Tamam teşekkür ederim. Tamam ben de sana teşekkür ederim. Gel iki tane bağlayayım da hızlı dolsun gel. Tipe bak lan. Senin sakızın nerede oğlum? Gel. Hopsi ben seni bekliyordum ya lan. Heh tamam. Hızlı yapınca daha çok para verseler falan daha iyi olmaz mıydı lan? Aa, bak çok hızlı yaptım. Gelir gelmez ya. Ben fullemeyi seviyorum da lan. Dur lan böyle gidebilir miyim onu? Gittiği 1500 olmuş bu arada. Gaz pump diyelim. Şuraya koyalım. Goodbye dedik. Sen de goodbye. Bir gelsin. Geldi. Oba ilk yeni açtım benzinliğe geldi. Lan nereye gittim ben? Tak lan. Ah. Çok hızlıyım lan. Hızlı olması oyunun biraz daha iyi olmuş çünkü çok hızlı yaparak daha hızlı işlerimizi büyütebiliyoruz. Tamam.
Goodbye, sana da goodbye. Gel yakalayayım seni. Gel gel gel. İki el mi bıraktın? Neyse boşver. Sana da goodbye. Thanks thanks. Gel seni de alayım müşteri. Tamam. Bu arada videoyu çok severseniz ya da bu oyunu çok severseniz sizler için daha uzun çekerim de. Şu an ben çekiyorum çünkü siz sevdiniz mi sevmediniz mi de sevmezseniz devam etmeyeceğim. Severseniz de daha uzun şekilde gelecek. Ya siz ne kadar çoksunuz. Neyse gençler, o zaman videoyu burada bitirelim. Videomuz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdilik görüşürüz.